<laughs> Beni geçemezsin Mine.
Sür.
Bu arabalar çok güçlü. Benzinli bunlar, benzinli. Seninki gibi akülü değil.
Yok ya. Benim akıllı arabam var. Sür araba. Yürü. Daha hızlı sür.
Oha!
Aa!
Oh! Nasıl hızlandı o kadar? Ha?
Çekil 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 Green.
Ne oluyor? Mine ne oluyor? Aa, ne yapıyorsun? Mine ne? <laughs> Atladı. Arkadaşlar merhabalar. Mine ne yaptı? Aşağı atladı. Mine iyi misin kardeşim?
İyiyim. Ben araba oyunu oynuyorum.
Ya o kadar kaptırma kendini kardeşim ya. Ne oynuyorsun? Bakayım ben de bakayım. Aa, araba oyunu oynuyorsun ha. <laughs>
Evet Green, araba oyunu oynuyorum ya. Keşke bir arabamız olsa be.
O zaman sana sürprizimden bahsetmem gerekiyor Mineciğim.
Ne?
Şimdi biz seninle bugün bir araba alacağız.
Ne? Bana mı?
Bana.
Nasıl sana?
<laughs> Ya bize işte, ikimize kardeşim yani.
Nasıl?
Hadi sana olsun ama ben yani benim de sen de kullanırsın.
Yani olur tamam, zaten birlikte pikniklere gideriz, oyuncaklar alırız, Mine'ye gideriz.
Aa.
Öyle çok heyecanlandım.
Evet. <laughs> Ama nasıl bir araba biliyor musun?
Nasıl?
Teknolojik bir siber kamyon.
Siber mi kamyon?
Evet.
Teknolojik mi?
Evet, elektrikli.
<gasps> Aa, çok heyecanlı.
<laughs> Hadi gel, hadi gel gidelim beraber.
Hadi gidelim.
Mine bu arabayı bize bu arada profesör yapacak biliyor musun? <laughs>
Şaşırmadım desem.
Şaşırmazsın tabii ya, profesör bize her şeyi yapıyor.
<laughs>
Şimdi araba yapacak. Bakalım profesör nerede arkadaşlar? Profesör. Profesör burada.
Profesör.
Merhaba çocuklar.
Merhaba merhaba. <laughs> Bize güzel bir siber kamyon yapacaksın.
Ne haber? Siber kamyon mu?
Tabii ki.
İyi bakalım o zaman çocuklar. Şimdi buradan renkleri falan seçmeniz gerekiyor. Bu cihazdan ayarlayalım.
Aa tamam. Parça seçecekmişiz Mine, görüyor musun?
Hadi.
Seçelim. En sevdiğim iş.
<laughs>
Bak renk, teker ve içerisinin rengi,
İç rengi.
İç
Aynen.
yani iç renk.
rengi.
Aynen iç rengi seçeceğiz, tamam mı?
Tamam çocuklar, o zaman şimdi
O profesör tamam.
Tamam.
başlıyoruz.
Profesör biz hazırız o zaman. Gel bakalım yine şurada şu tarafıma geç, seninle beraber bakalım seçelim.
Green. Rengi ben seçeyim mi?
Her şeyi sen seçeceksin Mineciğim. Bu senin araban olacak. Elektrikli araba akıllı zaten. İstediği gibi gidebiliyor. Sen sürmesen de gidiyor zaten. Otomatik pilot var.
<gasps> Ne? Vaa, çok iyi.
<laughs>
Ne olacak renk?
Kırmızı olsun.
Peki.
Arabanın dış rengini diyorsun. Kırmızı olsun o zaman. Tamam. Profesörcüm.
Evet.
Emin miyiz?
Evet.
Profesörcüm kırmızı yap onu sen.
Tamam, yapıyorum çocuklar. Şimdi çeviriyorum. Tamamdır. Kırmızı oldu. Sıradaki.
Güzel Mineciğim. Şimdi de seçeceğimiz şey tekerlerin rengi. Tekerler hangi renk olsun peki? <laughs>
Tekerler 4 tane olacak. O da kırmızı olsun.
O da mı kırmızı olsun?
O da kırmızı olsun.
Tamam o zaman profesörcüm tekerleri de kırmızı yapıyoruz kardeşim.
Peki tekerleri de kırmızı yaptım. Tamam.
Kıpkırmızı. Senin suratın gibi.
<laughs>
Ya domates kafalı Mine. <laughs> Güzel.
<laughs>
Tekerimiz de kırmızı oldu. Şimdi Mineciğim içinin rengi kaldı. İçinin rengini ne seçelim kardeşim benim?
İçinin rengi de... Bak.
Güzel bir renk seç. Bak senin araban olacak ona göre.
Tamam, Kırmızıyı senin şapkana benzesin diye seçtim. Turuncu olsun bu da.
O güzel ama açık bir turuncu olsun ya.
Açık olsun, apaçık olsun.
Güzel, tamam.
Yapıyorum o zaman.
Tamam.
Zaten kendimiz sonradan belki dizayn edebiliriz Mineciğim. Ne diyorsun?
Olur Green, modifiye de ederiz.
Aha, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
O zaman arabamızın iç rengi de turuncu oluyor profesörcüğüm. Yap turuncuyu kardeşim benim, turun turun.
Konuş artık.
Tamam çocuklar, yapıyorum şimdi. Bu da turuncu oldu. Ve arabanızı hazırlıyorum. İyi izleyin. <laughs>
Tipe bak ya, Allah'ım yarabbim.
Ama çocuklar geri çekilin biraz.
Tamam profesör, tamam. Mineciğim duydum profesör, birazcık geri çekil. Araba üretiliyor şu an. Araba çıkacak karşımıza, hazır olarak gelecek.
Tamam. Aman ezilmeyelim, çekil çekil.
Çekil çekil çekil, tamam. Oo.
Üretiliyor.
Ay, nasıl bir şey olacak acaba?
Oo. Mine şuna bak, çok iyi.
Vaa, tam benim istediğim renklerde oldu.
Nasıl yaptın profesör, bu nasıl yapıyorsun?
Ben yaparım.
<gasps> Aa, çok şekli de çok güzel Green, şuna bak.
Çok iyi be. <laughs> Bin bin hadi.
Ben biniyorum o zaman. Hadi gidelim Green.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Hadi hadi.
Teşekkürler profesör, güle güle.
Rica ederim çocuklar, güle güle.
Teşekkürler.
Şöyle ben de mini minicim şöyle yana kay bakalım kardeşim benim. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Hop.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim.
Oo.
Oo, çok güzel.
Uzun ince bir yoldayım.
<laughs> Ne diyorsun kardeşim?
<laughs> Hey araba. Bugün hava durumu kaç?
Hava durumu 21 derece.
Ne? Konuşuyor bu.
Oo.
Biz bunu şey yaparız Mineciğim.
<laughs> Peki şey.
Teknolojik olarak geliştiririz. Ekrana falan da bir şeyler yansıtırız. Bak şu an bir şey yansımıyor. Sadece konuşabiliyor.
Ne sandınız?
Evet, biz daha buna neler yaparız? Artık yeni bir arkadaşım oldu. Fiu.
Mine bak bak, ellerimi çekiyorum bak. Mine bak, ellerimi çektim bak. Kendi gidiyor.
Green, hayır. Aa, nasıl?
<laughs> Bak kendi şerit takibi yapıyor.
Nasıl gidiyor?
Dur lan birazcık. Dur yana kaydı, dur. Düzelteyim. Düzel düzel düzel.
Ay çarpacak.
Hah tamam.
Ay, ay. <laughs> Ödüm koptu ya.
<laughs> Mineciğim şimdi ne yapacağız biz? <laughs> Arabamız da hazır, çok güzel, bak kendi de gidiyor. Sen böyle istediğin gibi okula okula da gidersin.
<laughs> Ay Allah, özel şoför gibi çok iyi. Ama Green, aklıma şimdi bir fikir geldi.
Aa ya ne geldi?
Diyorum ki ben bu arabayı süsleyeyim.
Oo çok mantıklı.
Tabii, süssüz araba kullanır mıyım ben hiç?
Hadi. Aa, çok mantıklı. Hadi o zaman inelim de konuşalım bunu seninle beraber. <laughs> Gel Mineciğim, gel gel gel. Ne yapacağız şimdi biz bu arabaya?
Green, ne kadar büyük bir araba ya. Yanında küçük kaldım. Şimdi Green sen...
Kamyon demedim mi ben sana? Kamyonet, siber kamyonet işte.
Tamam tamam, kamyonet işte, araba işte, ne fark eder ya. Green gel bak, sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Anam araba burada kaldı. Neyse akıllı araba zaten, bir şey olmaz.
Kalsın.
<laughs>
Aynen öyle. Hop. Gel bak.
Ne bu? Bu sandık ne?
Araba süsleri hazırladım.
Oo, vay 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 vay. Mine'ye bakın ya.
Tabii.
Senin nereden haberin var ya?
<laughs>
Sen ne yaptın? <laughs> Bir gün araba alırız diye hazırlık mı yaptın? Ne yaptın?
Ya zaten araba dediğin an ben hazırlığımı yaptım bile.
O çok iyi.
<laughs> Bak.
O zaman ben Mineciğim gidiyorum. Sen süslerini getir, teker teker istediğin yerleri söyle. Ben de onları koyayım. Beraber süsleyelim. Çok güzel bir araba yapalım o zaman, tamam mı?
Olur. Ay çok güzel, çok heyecan. Ay pardon.
Bir uçtun kız.
Ay Güzel, çok heyecanlı.
Hadi ben gidiyorum, sen de gel, tamam mı? <laughs> Bu arabayı da çektim arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle her yerini açtım arabanın. Bagajı her yerini açtım, görüyorsunuz. Bakalım şimdi nasıl süsleyeceğiz. Mineciğim hazırladın mı süslerini kardeşim?
Evet hazırladım.
Neler var neler, ne yapacağız şimdi? Nereye ne koyacağız? Hadi çabuk. Çok heyecanlandım hadi. <laughs>
Öncelikle böyle bir peluşum var.
Oo, güzelmiş. Ben bunu alayım. Şöyle nereye koyacağız şimdi bunu?
Al. Bakayım. Green, bunu arabanın üstüne, tepesine koyalım mı?
Tepesine mi?
Tepesine.
Önüne mi? Şu yukarısına mı? Kafasının üstüne mi?
Kafasının üstüne.
<laughs> O zaman Mineciğim ben bunu arabanın kafası üstüne şöyle birazcık çıkayım şöyle.
<laughs>
Yukarıya doğru çıkayım.
Oha.
Koyayım Mineciğim ben bunu.
<laughs> Evet biraz oraya. Aynen oraya işte.
Orası mı? Şurası mı?
İşte. Evet orası.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam, süper o zaman.
Bu tamam. Şimdi diğerine geçelim.
Güzel oldu, güzel oldu. Mineciğim başka ne var? Çabuk hadi hızlı hızlı yapalım. Bitsin.
Şimdi böyle bir unicorn'um var.
Güzel. Bunu alayım ben şöyle. Bunu nereye koyalım? Gel bakalım.
Bunu da nereye biliyor musun? Bu peluşun yanına.
Ya o kadar da Mineciğim çok şey oldu.
<laughs>
İçeriye bir yere koymayak mı şöyle yukarıya ne bileyim arabanın önüne böyle direksiyonun yanına falan bir yerlere koymayalım mı?
Ben... Aha, olur tamam. Ama arabanın önüne başka bir fikrim var benim. Plan yaptım.
Tamam o zaman tamam. Ben yine o zaman bunu buraya koyuyorum.
Tamam.
Şöyle yukarı çıkıyorum tekrar Mineciğim. Bunun
Evet işte öyle. <laughs> Çok güzel olacak ya.
şöyle. Tam yanı arkası mı olsun?
Tam arkasına koy.
Arkaya doğru baksın o zaman at ya.
Evet olur. <laughs> Arkamızı gözetler.
Arkayı gözetlesin ya, tamam. O zaman tam şunu şöyle şu şekilde kaydım Mineciğim. Tamam. Sırada ne var?
Green sırada yangın tüpümüz var.
Aa, güzel. Önemli önemli. Mine yangın tüpünü koymak önemli.
Evet.
Yangın tüpünü şeye koyalım ya.
Çok. Bagaja koyalım.
Torpido diyecektim ya. <laughs> Torpido ne alaka? Bagaja mı koy?
<laughs>
Bagajdan düşmez mi ama açıkta? Biri de çalabilir hem. <laughs> Açıkta kalmaz.
Bağlarız, bir şey olmaz ki.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Nedir?
Bu öndeki alana koyalım. Zaten bu arabanın motoru yok ya. <laughs> Akülü araba bu Mine.
Vaa, olur.
Bu öne açılıyor bunun.
Yok artık. Olur olur. Daha güzel durur. Saklayalım biraz araya. <laughs>
Şöyle Mineciğim açıyorum kaputu.
Vay be.
Güzelce. Tamam. Bak görüyor musun? İçi bomboş da kaputun. <laughs> Hiç motor yok Mine.
Önünde bagajı var resmen ya.
Aynen, bagajı bunun önünde gibi düşün yani. Bagaj arkadaki bagaj değil aslında. Arkadaki biraz daha şey gibi düşün. Kamyonetin arkası gibi düşün.
Evet, oraya oturabilirim. <laughs>
Tabii ki. Ben yangın tüpünü de buraya koyuyorum kardeşim. Hop.
Evet.
Yangın tüpü burada kalsın. İhtiyacın olduğu zaman hemen çıkartıyor alıyorsun, tamam mı bunu buradan?
Umarım ihtiyacım olmaz.
Güzel. Tekrar umarım. Tekrar kapıyı da kapattım. Şöyle güzel. Yangın tüpümüz de tamam Mineciğim. Güvenlik her zaman önce gelir biliyorsun. Sırada ne var kardeşim?
Green şimdi hani gelin arabalarında önde bebek oluyor ya, ben onun gibi bebek istiyorum önünde.
Bundan bir tane mi var sadece? Böyle 3-5 tane varsa böyle yan yana koyalım bunları. Güzel güzel dizelim öyle. Şekilli dursun.
Olur, bir tane daha var. Bekle, onu da vereyim. İşte burada. <laughs> Arkadaşı olsun.
Güzel. İki tane az değil mi? Bunlardan daha fazla yok böyle. Yan yana çok güzel dursunlar ya. İki tane az değil mi Mine?
Evet.
Cimri davranma.
Arkadaşları da olsun böyle.
<laughs> Tamam o zaman ben bunları alıyorum yine.
Kaç tane oldu?
4 tane oldu.
<laughs> Hem Green hem öne koy hem arkaya koy. Al.
Ha, bir tane daha var bundan. Güzel.
Bir tane daha.
Ha, o zaman bunları koyuyorum ben. 5 taneyi. Gel bakalım.
3 tane öne olsun. 2 tane arkaya baksın. Şuraya. <laughs> Ve Green, bir şey diyeceğim.
Söyle kardeşim.
Bu bebekler aynı zamanda biz yokken arabayı da koruyacak.
Ha, çok mantıklı.
<laughs> Benim bebeklerim çünkü.
Şunları koydum kardeşim. Şöyle.
Aferin Green. Teşekkürler.
Öbürünü de koyuyorum. Öbürlerini de şöyle diziyorum. Tamam mı? Oh, tamamdır.
Hı hı, ben de diğerlerine bakacağım.
Sen de bak bakalım sırada ne varmış.
Oo, bir şey buldum.
Hemen geliyorum yanına.
Green, bir şey buldum. Çok iyi bir şey.
Bir dakika bekle.
Seni bekliyorum.
Hop, <laughs> geldim Mineciğim. Sıradakileri hemen ver bakalım, hemen yerleştirelim kardeşim.
Ay, çok güzel oldu. Sıradaki bu geçen kazandığım, geçen ödülde kazandığım altın.
Aa. <laughs> Altınları nereden buldun bu kadar altınları?
<laughs>
Bunlardan daha fazla vardır sende.
Ödül.
Çıkar çıkar. Çıkar, fazla vardır sende bunlardan. Ha, çıkar.
Ya işte var, tamam hadi. Şu da var.
Çıkar çıkar ver.
Bir tane de burada.
Oo çıkar.
Oh, böyle bir sürü.
Oo çıkar çıkar çıkar. Oo.
<laughs>
Sen bunları nereden kazandın kız?
Hem ödülden hem Minea'da çalışıyorum ya ben. Orada.
Sana geldi, sana geldi, ver onları. Tamam tamam tamam.
Ah, kadar.
Oo tamam. Bu kadarcık mı?
Evet.
Güzel tamam. O zaman ben bu altınları <laughs> koyayım arkadaşlar. Ben bunu sergilerim.
İstediğin yere koy Green. <laughs>
İstediğim yere koyacağım. O zaman Mineciğim ben bu altınları şöyle birisini şuraya tam böyle görebileceğimiz bir yere.
Hı hı.
Değil mi Mineciğim?
Evet.
Başka nereye koyalım? Evet, ne yapalım?
Green, sen altınları yerleştirirken söyleyeyim. Direksiyonu da pembe olsun.
Şöyle.
Olur mu?
Oo olur kardeşim, olur kardeşim.
Oley be işte.
Ben şu ikisini koydum. 3 tanesini de şöyle koydum Mineciğim. Oo, her yer altın oldu ya.
Dünyanın en tatlı arabası benimki olacak.
Ama yine çok fazla yer bulamadım. Bagaja da koydum Mine ha, görüyorsun değil mi?
Koltukların altında falan da saklayabiliriz.
Aa çok mantıklı. O zaman <laughs> şu elimde kalanları da şöyle böyle ön koltukların arkasına altına koyuyorum yine, tamam mı? Onları sen biliyorsun yerlerini şöyle. Başka kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam Green.
Mine ikimizin arasında.
Söylemem Green. <laughs>
Güzel güzel güzel. Şöyle bir tanesini de cebe indireyim de. <laughs> Neyse. He?
Ya Green, duydum.
Ne duydun?
<laughs> Bak seni var ya bak.
Bir şey duymadın. <laughs> Bir şey duymadın. <laughs> Kardeş değil miyiz?
Evet kardeşiz.
O zaman kardeş. Aha. Ne yaptın?
<laughs> Green, bir de arkaya koltuğa yay koy.
O ne? O.
Oo. <laughs>
Şimdi düştü Mine, ne yaptın?
Evet. Yay ve ok koy.
Ha tamam.
Çünkü bilmiyorum, belki zombi salgını falan olur bir gün.
Ne işi?
Lazım olur yani.
<laughs> Sen de var ya ne tedarikçisin ha.
<laughs>
<laughs> O zaman doğru söylüyorsun.
Kalsın arabada.
Doğru söylüyorsun. Tam tavana asacağım yine bunu arabanın şöyle tavanın üstüne doğru asacağım o zaman bunları da.
Hı hı. Olur Green.
Alır değil mi? Hadi bakayım.
Green, bir şey diyeceğim ya.
Şöyle. Neredesin?
Şu arabanın arkasına yatak mı atsak? Böyle tam ev gibi olur.
Allah sen söyle kardeşim, şimdi abarttın da. O zaman şey yapalım biz direkt bu 3 tane koltuğu kaldırıp arkaya koyalım. Buraya yatağı buraya koyalım.
Aa, olur mu öyle bir şey?
Ben bilmiyorum işte, bakacağız. Ben şöyle şunları asayım bakalım. Dur bakayım. Şöyle şunları Mineciğim tam tavana doğru asıyorum. Hemen zombi salgını oldu mu ne yapıyorsun biliyor musun? Çekiyorsun yayı hemen tavandan eline atıyorsun tavana.
Fışık fışık diye atıyoruz.
Evdeysen mesela koşuyorsun arabaya, alıyorsun tavandan okları yayları.
Hı hı.
Atıyorsun zombilere okları yayları.
Ok ok. Yani tamam. <laughs> Anladın mı espriyi?
Anladım kardeşim. Şimdi yanına geliyorum senin.
Hop.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Yiyu, hop hop. Green, bunu arkaya koyalım.
Hop yatarım.
Yatağı mı? Tamam kardeşim.
Hı.
Ya tamam kardeşim.
Koyulur mu?
Araba senin de her şeyi yaptık ya. Şu arabanın arkadaşlar şekline bakar mısınız? Bak aslında güzel oldu ha.
<laughs>
Bak bebekler bebekler oldu. Kafasının üstüne <laughs> şey koyduk.
Evet.
Oyuncaklar koyduk. Buradan yay falan koyduk. Aa, altınlarımız var. Arkada oturan küçük yolcularımız var. Şimdi bir de yatak koyacağız.
Hı hı.
Arabanın arkasına yatak koyacağız Mine. Hiç akıl işi mi yani bu?
Koyalım.
<laughs> Neyse.
Green bir de klozet koyalım mı? Belki tuvaletim gelir.
Ya o abartma kardeşim. Oo, yok artık sen de ya kardeşim. Allah Allah.
Ama ya tuvaletim gelirse uzun yolculukta?
Ya o zaman düşünürüz kardeşim. Önce bir şu yatağı bir yerleştireyim de senin istediğin gibi hemen ayarlıyorum.
<laughs> Tamam.
Yani arkadaşlar yatağı da koyduk gördünüz. Şu koltukları mecburen arkaya koyduk. Yapacak bir şey yok. Bunlar ne Mine? Hazırlamışsın hemen sen de diğer süslerimizi. Alayım şöyle, alayım şöyle, alayım şöyle, alayım şöyle.
<laughs> Green çok iyi olmuş. Bu ne?
İyi olmuş değil mi kardeşim? Tabii ki güzel olmuş. Burada istediğin gibi yatabilirsin kardeşim.
Şuna bak ya.
<laughs> <laughs> Yorulduysan gelirsin arkada yatarsın.
Koltukları taşımış ya.
Otopilot edersin ki kardeşim sen sür arabayı.
<laughs> Vay.
10 numara değil mi?
Çok. Çok iyi.
Mine bunların yerini bana bırakıyor musun?
<laughs>
Bunların yerini ben belirleyeceğim. Çok güzel bir yere koydum.
Evet Green sana bırakacağım.
Tamamdır. O zaman bunları da ben şöyle arkadaşlar istediğim gibi.
Ne yapış yapış.
Sırada ne var bir Necim? Bu ne?
Green bunu da koy. Tuvaletim gelir.
Abartma ya. Ya abartma, sana abartma dememiş miydim? Zaten yer kalmadı arabada baksana. Koltukları çıkartalım bunları koyalım olmadı.
<laughs> Olmaz o zaman nereye oturacağız?
He, değil mi kardeşim? Bence de. Bunu nereye koyacağız biz onu?
O zaman bu.
Aa, bu ne?
Bu şey <laughs> gitar.
Elektro gitar.
Evet müzik çalarız.
Güzel. Müzik çalarsın. Ver ona.
Ya yine bana attın Green. <laughs>
Sana geldi Mineciğim. Şöyle o zaman bu elektro gitarı da oo, şu tepeye koysam ya bunu da. Şöyle sergilermiş gibi.
Oo tepeye koy, tepeye koy.
Böyle millete hava atarmış gibi. Hatta ses sistemi de vardı sanki. Ben gördüm yine. Sen ses sistemini de versene.
Ha var var. Dur vereyim bak.
Hoparlörleri koyalım böyle havaya. Don, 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 don. Millete müzik çalalım.
Ay Green bir şey daha var hatta burada. Bak. Burada ses sistemim, burada mikrofonum.
Aynen. Of tamam süper.
Aha.
Oo çok iyi. O zaman insanlara böyle gürültüyle rahatsız ederiz Mineciğim.
Ondan
Ne diyorsun ya? Böyle şarkılar açarız.
Green <laughs> en tepeye koy.
Yüksek sesle sokaklardan caddelerden geçeriz.
Evet Green en tepeye koy.
<laughs>
Bağıralım böyle. Şey diyelim. Halı, kilim, yol.
Ya arkadaşlar. Yapmayın bu arada böyle şeyler.
Ayağınıza kadar geldik.
<laughs> Aa ayağım.
Halı, kilim, yolluk. Başka?
Aa ayağım.
Aa.
Ayağım.
Ya of ya.
<laughs> Oy. Mine ne yaptım? Işıkları mı koydun? Ya bu teknolojik farların buraya bu ışıklar oldu mu kardeşim şimdi? Oldu mu şimdi bu?
Bence çok güzel oldu. Ya far yanmazsa bir gün?
Canım oldu. Oo. Ama Mine gel gel şuraya gelsene bak bakalım. Şuradan uzaktan bir baksana, araba çok tatlı oldu be.
Çok güzel oldu ya.
Cigili paf var.
Ya.
Şarkı söyleme yeri var. Arabanın üstünde ışıklar ışıklar zaten. Of çok güzel oldu. Altın.
Ya yatak da çok güzel oldu. Hangi arabanın yatağı var ki?
<laughs> Hangi arabada var arkadaşlar?
<laughs>
Hangi siber kamyonda böyle yatak var ya? Görüyor musunuz? Direkt araba.
Oy çok iyi ya.
<laughs> Mine'nin evdeki yatağı bu. Koltukları da buraya koyduk.
<laughs>
Çok güzel oldu. Allah on numara oldu arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Videoya like atıyoruz. <laughs> <laughs> Sonra abone olmadıysak abone oluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çünkü daha fazla böyle güzel videolar gelmesini istiyorsak bizi destekliyoruz. Yani siz bizi destekliyorsunuz.
Ay.
Evet Green. Arkadaşlar sizin yorumlarınız bizi çok mutlu ediyor. Daha çok yorum, daha çok video.
Evet öyle.
<laughs>
<laughs> Sana bir sürprizim var Mineciğim. Gel bakalım şu direksiyona bir bak bakayım.
Bakayım. <gasps> Çok güzel olmuş.
<laughs> Pembe detay ekledim.
Çok beğendim.
Arkadaşlar bu da arabamızın son hali. Görmüş olduğunuz gibi arabayı bayağı bir süsledik. İçini dışını her yerini süsledik. Oyuncaklarla, müzik aletleriyle her şeyle süsledik arkadaşlar. Ve yatak da koyduk birinin isteği üzerine. Ya burada rahat rahat yatabilir isterse. Ve son hali bu gördüğünüz gibi. Şimdi geçiyoruz. <laughs> Araba akıllı ya tabi. Tepesine binersin Mine. Ne yapıyorsun? İn aşağıya.
<laughs> Hey araba, beni sür.
<laughs> Aa, gel gel tamam takip et. <laughs> Beni sürme ya.
Ay.
<laughs> Beni burada koy. Beni yana indir.
<laughs>
<laughs> Mine yavaş.
Hop.
Aa, nereye gidiyorsun? Düzgün düzgün. He. Şş, düzgün gel. Buraya gel.
Ay, otomatik pilot sapıttı biraz.
Yavaş yavaş gel.
Evet, evet, güzel.
Otomatik pilot kafayı yemiş. Tamam. Gel yoldan doğru gel.
Evet, aferin.
Aa bak. Aa, tamam arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Bakın burada neler var.
<gasps> Bu ne ya?
<laughs> Tamam yavaşla. Yavaşla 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 gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel.
Topla gel, topla gel.
Gel gel.
Vıcık.
<laughs> Dur tamam dur.
Vaa. <laughs> İniyorum.
Şimdi Mine arabadan in.
İndim.
<laughs> İndin indin güzel indin. Şimdi buradaki gördüğün arabaları ne yapacağız biliyor musun? Bizim bu siber kamyonumuzla kapıştıracağız. Burada ne var biliyor musun?
Oo, lambar gambar mı?
Yok bu fırırırırırı. <laughs> Öbürü lambır gambır, burada da bagatata var.
Ha, fırıridi. Lambar gambar burada. Uf, çok iyilermiş.
<laughs> Çok iyiler.
Ama benimkiler daha güzel. Daha süslü.
Ya biraz süsledik harbiden bu arabayı, güzel oldu.
Yani
Şimdi o zaman ne diyorsun, kapıştıralım mı Mine?
Bagatata.
Arkadaşlar.
Hangisini kullanacaksın?
Üçünü de kullanacağım Mineciğim, hazırsan yarışma başlasın.
Hazırım tabii. Dünden hazırım. Wahoo! Başladık.
<laughs> Beni geçemezsin Mine.
Sür.
Bu arabalar çok güçlü. Benzinli bunlar, benzinli. Seninki gibi akülü değil.
Yok ya. Benim akıllı arabam var. Sür araba. Yürü. Daha hızlı sür.
Oha!
Aa!
Oh!
<laughs> İşte bu.
Nasıl hızlandı o kadar? Birazdan da yetişeceğim ona.
Aferin benim akıllı arabam.
<laughs> Arabandan ses bile çıkmıyor Mine, ne diyorsun sen? Gel buraya.
Ya geri kalmamalıyız. Yürü yürü hızlı.
<laughs> Oo, üçü de önde, üçü de önde.
Ne kadar like gelirse o kadar hızlanacağım.
<laughs> Kandırma insanları. <laughs> Arkadaşlar Green'in kazanmasını istiyorsanız yorumlara Green yazın. Lamborghini, Ferrari, Bagatata.
Mine için de Mine yazın arkadaşlar.
<laughs>
Ben kazanayım.
Sona yaklaşıyoruz.
Aa, oy.
Sona yaklaşıyoruz.
Aa, aa. Hadi hadi. Yürü be.
Bitti bu kadar.